Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikli bis salihin. Günlük hayatta alışılmış münkerler konusuna geçmiş idik. Camilerde işlenen münkerlerden bahsettik. Pazarlardaki münkerler konusundan devam edeceğiz ve nehy anil münker konusunu tamamlamış olacağız inşallah. Bazı kimseler, pazarlardaki münkerler neler? Bazı kimseler satışta yalan söyler. Malın kusurunu, kötü tarafını göstermezler. Teraziyi, taşı ve ölçüyü doğru tutmazlar. Mala başka şeyler katarlar. Çalgı aletleri satarlar. Çocuklar için bayramlarda hayvan suretleri satarlar. Nevruz için tahtadan kılıç ve kalkan satarlar. Erkekler için ipek başlık ve elbiseler satarlar. Yıkanmış, temizlenmiş elbiseleri yeni diye satarlar. Altın ve gümüşten, buhurdan testi, divit ve kap gibi şeyler satarlar. Bunlardan bazısı haram, bazısı ise mekruhtur. Fakat hayvan sureti haramdır. Nevruz ve Mecusi bayramı için satılan tahta kalkan, kılıç ve ses çıkaran şeyler aslında haram olmamakla beraber putperestlerin adetini yansıttığından dolayı haramdır. Şeriata aykırıdır. Yani bir Müslüman ticaretle uğraşıyor, alım satım yapıyor. Neleri satacağını da İslam üzerinden karar verecek. Allah-u Teala'nın yasakladığı şeyleri satışını yapmayacak. Ölçüye, tartıya dikkat edecek. Böyle bir hal görürse esnafta, ticaret erbabında bunları da uyarmak gerekiyor. Şu anda maalesef artık o kadar çok münker kalıştı ki alışverişlerimizin içine, ticaretimizin içine, pazarlarda o kadar çok münkerler işleniyor ki hangi birine engel olacağını Müslüman şaşırmış durumda oluyor. Bu maksatla yapılan şeyler caiz değildir. Nevruz için çarşıları abartılı şekilde süslemek, çeşit çeşit yemekler yapmak ve zahmetlere katlanmak caiz değildir. Bunları kaldırmak için uğraşmalıdır. Zira Müslümanın iki tane bayramı vardır. Bir tanesi Kurban Bayramı, bir tanesi Ramazan Bayramı'dır. Bunun haricinde Müslümanın bayramı yoktur. Bayram adı altında yapılan süslemeler, yapılan yemekler doğru değil, caiz değildir. Bunları kaldırmak için uğraşmalıdır. Yani bu süslemeleri kaldırmak için uğraşmalıdır. Hatta bunların adını bile anmamalıdır. Ki bugün maalesef İşte Noel deniyor adına. Geldiği zaman Müslüman işverenler, Müslüman iş yerleri bile süslemeler yapıyor. Müslüman ülkelerde, Müslüman alışveriş merkezlerinde bile bu süslemeleri görüyoruz. Aksine Müslümanların bunu men etmeleri, bundan insanları sakındırmaları gerekiyor. Ama maalesef insanları sakındırması gereken insanlar bizzat bunları gayrimüslimlerden daha çok yapar hale geliyor. Selefi salihinden bazıları ama tam tersi Ramazan bayramı geldiğinde hiçbir gayrimüslimi göremezsin ki evini süslesin, duvarını süslesin, iş yerini süslesin. Veyahut da Kurban bayramı geldiğinde bir tane koç alsın da kessin. Veyahut da Ramazan ayı yerine bir gün oruç tutsun. Yapmaz çünkü adamın dini değil. Hiçbir şekilde hayatında Müslümanlara ait hiçbir emare göremezsin. Kesinlikle yapmaz. Ama Müslümanın hayatında gayrimüslime ait birçok emareler var. Müslüman kendi bayramından çok gayrimüslim bayramına ehemmiyet verir hale gelmiş. Maalesef. Selef-i salihinden bazıları Nevruz'da oruç tutmak ve o yemeklerden yememek gerekir. Mecusi bayramı gecesi asla ateş görmemeleri için kandilleri yakmamak gerekir demişlerdir. Muhakkikler demişlerdir ki böyle günlere oruç tutmak bunları hatırlamak olur. Böyle günleri hiçbir şekilde ağza almamak gerekir. Normal sıradan bir gün, hiçbir farkı yok. İşte miladi yeni bir yıl gelmiş. Benim için sıradan bir gün. Benim hicri yılbaşı Muharrem ayında. Muharrem ayının birinde. Miladi takvimin değişmesi benim için sıradan bir gün. Her günüm nasıl geçiyorsa o günüm de öyle geçer. Hiçbir farkındalık oluşturmam ben hayatımda. Yokmuş gibi davranmalı. Bunları diğer günlerle bir tutmalıdır. Mecusilerin bayramlarını da böyle yapmalıdır. Bunların isimlerini bile anmamalıdır. O yüzden Müslüman çarşıda, pazarda gördüğü münkerlere müdahale etmeli. Bunlardan insanları men etmeli. Yanlış olan münkerleri men etmeli. Ama dediğimiz gibi o kadar böyle münker hayatımıza girmiş ki eğer ki gerçekten gerçekten ticaretimizi, alım satımımızı Müslümanca, Kur'an ve sünnete, İslam ahkamına göre yapmaya çalışacak olsak, bugün bunları saysak ticaret yapan kardeşimize o zaman ben bir şey satmamam gerekiyor diyecek. O zaman ticaret yapmayayım diyecek. Şunu çalıştırabilirsin, bunu çalıştıramazsın. Şunu satabilirsin, bunu satamazsın. Şunu yapabilirsin, bunu yapamazsın dediğimizde diyecek ki o zaman ben ticaret yapmayayım diyecek. O kadar çok ki bu mekruhlar, bu münkerler, bu haramlar o kadar çok ki artık normal hale gelmiş. Normal hale gelmiş. Yani bir Müslümanın bir bayan çalıştırması, hele ki tesettürsüz, hele ki böyle daha böyle rahat kıyafet giyinen bir bayan çalışması caiz değildir, haramdır. Desek bunu, bu caiz değildir desek, Kabullenmekte zorlanıyor Müslüman. Kabullenmekte zorlanıyor. Şunları şunları satamazsın desek zorlanıyor. O zaman ne satacağım ben diyor. Maalesef. Cadde ve sokaklarda işlenen münkerler. Caddeyi kapatacak sütunlar ve yolu daraltacak dükkanlar kurulmamalı. Ağaçlar dikilmemelidir. Bineklerin üzerindeki kimselerin başı çarpacak şekilde çatıları yola taşırmamalı. Hani atla geziyorlar çarşıda, pazarda insanlar atla, merkeple geziyorlar. O çatıyı da şöyle oval yapma ki o binekle gezen adamın kafası o şeye çarpmasın. Hayvanlara çok yük vurup da insanların geçişine engel olmamalı ve onları yola bağlayıp yolu kesmemelidir. Bugün de arabayı yola park etme diyor aslında. Yani o gün adam hayvanına yola bağlama. Niye? Yola bağlarsan insanlar girip çıkamazlar. Bugün de cadde ve sokaklarda arabanı götürüp de kaldırıma park etme kardeşim. Arabanı da insanların gelip geçeceği yere park etme. Umurunda değil adam. İşte belki bir tekerlekli sandalyeli insan geçecek. O kaldırımdan aşağı inecek. Tam o kaldırımın bittiği yere arabayı park ediyor. Onu gördüğü halde. Aslında şunu söylüyor. Umurumda değilsin. Hiç düşünmüyor. Ya buradan belki bir hasta geçecek. Belki tekerlekli sandalyeli bir adam umurunda değil. Veyahut da işte tam binanın girişine çıkışına park ediyorsun. Oraya bir itfaiye giremez. Oraya bir ambulans giremez bir yangın olsa. Umurunda değil. Bunlar hep münker işler. Hayvanların odun ve yiyecek yüklerinin eve taşıma müddetince yola koyulma süreleri ise caizdir. Burada da aynı şekilde değil mi? Arabayla bir şey indireceksin. Dörtlüğü yakıyorsun, acil bir şey indiriyorsun. O tamam, onda sıkıntı yok. Çünkü bu kadarı ihtiyaç olup herkes onda ortaktır. Ondan men etmek mümkün değildir. Üzerinde insanların elbiselerini yırtacak ve kendilerine zarar verecek maddeleri taşıyan bir hayvanı caddede sürmek caiz değildir. Yükü bağlamak, yırtmayacak şekilde sarmak veya o yolun geniş yerinden götürmek mümkünse yapılmalıdır. Yoksa hepten mani olunmaz. Hayvana taşıyabileceğinden fazla yük vurmak caiz değildir. Kasabın yolda hayvan kesmesi caiz değildir. Çünkü insanların elbiselerini batırır. Bunun için dükkanında bir yer ayarlamalıdır. Karpuz kabuklarını yola atmak, insanlara zararlı olacak şekilde yolları ıslatmak doğru değildir. Çünkü cadde ve sokak kamuya aittir. Yani senin şahsi yerin değildir ki. Herkes oradan istifade ediyor. O yoldan herkes geçiyor. Herkesin hakkı var. O yüzden o yol veyahut da o kaldırım sadece kendinin gibi hareket etmemeli. Bunun gibi yola kar atmak veya evinin damından akan suları yola vermek doğru değildir. Yolu temiz tutmak gerekir. Herkese açık olan yolu düzenli tutmak herkesin görevidir. Valinin buralarda insan çalıştırması ve işin ehemmiyetini bildirmesi gerekir. Bir kimsenin kapısının önünde insanların korktuğu köpek bağlaması caiz değildir. İşte bugün de Türkiye'de en büyük sorunlardan bir tanesi köpek. Sokaklarda köpek geziyor. Başıboş köpek geziyor sokaklarda. Ve maalesef insanları saldırıyor, insanları yaralıyor, hatta insanları öldürüyor ve bir grup insan da bunların itlafına karşı çıkıyor.
Ya hayvan hayatı insan hayatından daha değerli değil ki. İnsan hayatı en mükerrem hayat. Eğer ki hayvan insana zarar veriyorsa, insanı öldürüyorsa o hayvanı itlaf edeceksin. O hayvanı kaldıracaksın sokaktan. Sokak köpeği sokakta başıboş gezemez. Fakat sokağa necis yapması ya da pisletmesinden fazla bir zarar olmasa buna engel olunamaz. Çünkü ondan sakınmak mümkündür. Bununla beraber eğer yolda uyur ve yolu daraltırsa bu caiz olmaz. Zira sahibinin bile yolda oturması ya da uyuması caiz değildir. Hamamlarda işlenen münkerler. Göbekten dize kadar olan avret yerini açmak. Tellakın önünde keseletmek için bacağını çıplak olarak uzatmak caiz değildir. Hamama gitmek de bir beis yok ama hamamda dikkat edilmesi gereken hususlar var. İşte nedir? Erkeğin göbek ve diz kapağı arası avrettir. Diz kapağını açamaz, gösteremez. Kese attıracağım diyorsa da diz kapağına kadar dikkat etmesi gerekir. Hatta bu bölgeyi açmadan izarın altına elini sokup ovalaması dahi yasaktır. Çünkü ovalamak görmek gibidir. Hamamların duvarlarında hayvan suretleri bulundurmak münkerdir. Bunların üzerine karalamak ya da dışarı çıkarmak vaciptir. Çıkmak ya da dışarı çıkacak eğer ki şimdi hamamda münker çok. Hele bugün hamama gideyim desen adam neredeyse mayoyla geliyor hamama. Yani tamam sen belki avret yerine dikkat ediyorsun ama karşı taraftaki dikkat etmiyor bu sefer. Bu sefer sen ona bakınca günaha giriyorsun. Bu münkerlerden biri de şimdi o hamamın içerisinde her taraf münker. Hangi birini men edeceksin? Birine söylesen orada belki 100 kişi varsa 70'i 80'i sıkıntılı bir şekilde hangi birini uyaracaksın? O yüzden bunu o hamamın sahibinin yapması gerekiyor. Arkadaş buraya girmenin şartı, kuralı budur. Bu kurala şarta uyman gerekiyor. İşte diz kapağını örtecek. Bu şekilde bir kural kanun koyması gerekiyor. Bu münkerlerden biri de pis eli ve kabı suya sokmak. Pis olan peştemalı ve tası suyu az olan havuzda yıkamaktır. Çünkü o bu suyu pisletir. Ancak Maliki mezhebine pisletmez. Bu durumda Maliki olanı reddetmek caiz olmaz. Hanefi ve Şafii olanı reddetmek ve engellemek ise caizdir. Diğer münkerleri temizlik bölümünde zikretmiştik. Misafirlikteki münkerler. İpek yaygılar, altın ya da gümüş buhurdan ve gül suyu şişesi kullanmak, asılan perdelerde suret olması caiz değildir. Fakat yaygı ve yatak üzerinde suret bulunması caizdir. Buhurdan üzerindeki hayvan suretleri münkerdir. Sema yapıp genç kadınların genç erkeklere bakmaları fesat tohumudur. Burada nehy münker herkese vaciptir. Eğer kişi nehyedemezse orayı terk etmesi vaciptir. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh bir ziyafetten ayrılıp çıkmış gitmiştir. Bunun gibi misafirlikte ipek elbise giyen veya parmağında altın yüzük bulunanın yanında oturulmaz. Mükellef olmadığı halde küçük çocuğun bile ipek giymesi doğru değildir. Çünkü ipek bu ümmetin erkeklerine şarap gibi haramdır. Bunu ahlak edeni ve buluğa Erdikten sonra da takmak ister. Buna meyli olur. Küçüklükten yaparsa büyüyünce de onu takmak ister. İpeğin ne olduğunu bilmeyecek kadar küçük çocuğu giydirmek ise mekruhtur. Fakat yukarıdaki gibi haram değildir. Eğer ziyafette hikayeler ve acayip olaylar anlatarak insanları güldüren biri bulunuyor ve bu işi çirkin ve yalan sözlere yapıyorsa orada bulunmak caiz değildir. Münkerlerin sayısı çoktur. Bu kadarını öğrenince medreselerdeki, hankahlardaki, hüküm meclislerindeki, sultan divanındaki ve diğer yerlerdeki münkerleri de buna kıyas edebilirsin. Ama maalesef işte günümüzde geldiğimizde o kadar çok münker hayatımıza girmiş ki, yani camide işlenen münkerlere bakıyorsun. Münker, bunun adı çirkin bir iş ama o iş güzel hale gelmiş. İnsanlar ses çıkarmaya çıkarmaya veyahut da işte işin doğrusunu bilmeye bilmeye o iş güzel bir hale gelmiş. Pazardaki münkerlere bakıyorsun, çarşıda, pazarda. O kadar çok münker çarşıya, pazara girmiş ki artık bu alışverişin bir parçası olmuş. Yanlış, haram, mekruh alışveriş artık ticaretin bir parçası olmuş. Doğru iş yapanı kınar hale gelmişler. İşte cadde sokaklara bakıyorsun, her taraf münker dolu. Hamama gidiyorsun, münker dolu. Hamamdan çıkıyorsun, misafirliğe gideceksin, orada da münker dolu. Yani şöyle bir davet geldiğinde insan düşünmeden edemiyor. Hocam nişanımız var. Tamam. Allah bilir nereye gideceğiz. Nereye gidiyor? Yani hocanın bir tanesini davet etmişler bir düğün merasimine. Gelmiş demiş ki hocam bir düğünümüz var, sizi de bekliyoruz. Kısa bir sohbet edin veyahut da bir işte gelin çıkarmada dua edin. Tamam ama bak kardeşim, bak ben hocayım, beni öyle ortamlara sok, hocam olur mu demiş. Biz de Müslümanız elhamdülillah demiş. Öyle deyince diyor güvendim diyor. Adam öyle bir dedi ki biz de Müslümanız hocam dedi ya. Gittim diyor. İçeri bir girdim ki diyor. Oo, kadın, erkek, her şey bir tarafta. Artık girmiş bulunduk diyor. Aldım işte elime mikrofonu. Bunlara bir şey söylemem gerekiyor. Dedim ki diyor işte bir kıssa anlattım onlara diyor. Bir gün bir kilisenin çanına bir karga pislemiş. Kargayı papaz görünce demiş, kargaya bakmış. Demiş karga sen Müslüman olsan kilisede ne işin var? Yok Hristiyansan çana niye pisliyorsun? Bunu deyince diyor herkes anladı diyor. Anladınız mı demiş benim ne demek istediğimi? Anladık hocam. Müslümansanız bu düğün ne? Hristiyansanız yani. O yüzden her taraf münker dolu maalesef. Allah bize bu konuda şuur bilinç ihsan eylesin. Bu konu burada tamamlanmış oldu. İnşallah yeni bir konuya